Evet arkadaşlar, herkese merhaba. <clears throat> Bugün sizlerle birlikte uzun bir aradan sonra video çekiyorum arkadaşlar. Şimdi bugün arkadaşlar modlu bir video çekeceğiz. Ee, böyle bir aracımız var arkadaşlar. Mod benim değil. Ee, unuttum abi modun hani kurucusunun ismini unuttum. Buradan kimse de onların kimse de kendi herhalde videoyu izlerse anlar. Onun eline sağ eline sağlık. Çok güzel olmuş gerçekten mod. Şimdi videomuza başlayalım arkadaşlar. İlk önce şöyle güzel bir roleplay gibi yapmaya çalışacağım. Şimdi şöyle alalım. El frenini çektik mi? İndirdik. Hoppa, gelelim şöyle. <clears throat> Alalım yolcularımızı. Ha tamam. Sizin niye maskeniz yok lan? Maskenizi taksanıza. Arkadaşlar böyle biniyorlar işte. Bugün güzel bir sefere çıkacağız. Gidebildiğim kadar gideceğim. Gidemediğim yerde de artık bırakacağım. Ee, fazla da uzamasın video. yirmi dakikalık falan planlıyorum. Şimdi şöyle kapatalım kapıları. Verelim sinyalimizi. Yolumuza da çıkalım. Hoppa. Güzel sürerim bu arada arkadaşlar. Mükemmel sürerim yani. Benim, benim dışımda kimse iyi böyle süremez. Şimdi buradan böyle döneceğiz. Hoppa. Bismillah, kaldırmadan çıkarmayalım. Hoppa, çıkarmadan hallettik. Güzel bir mod gerçekten arkadaşlar. Direksiyon, özellikle direksiyon, direksiyon ve iç kalitesi güzel. Böyle mükemmel sesler de geliyor arkadan. Şöyle. Ablacığım geri doğru ilerleyelim. Geri doğru, geri doğru. İleri gelmeyin, ileri gelmeyin. Bak teyze ayakta, yardım. Teyzeye yer verin gençler. <clears throat> Haydi bakalım şimdi yürüyelim şöyle. Yakında bir Sprinter modu da gelecek. Bayağı uzundur bir video gelmiyor. Yani beni biliyorsunuz. Hani ben kafam estiğinde video çekebiliyorum sadece. Hani talihsiz bir olay falan da geldi başımıza da şimdi hiç anlatmayacağım size de. Hani fazla beğeni gelirse onu da ayrı bir videosunu çekerim ama şu an an anlatmayacağım. Arkadaşlar yalnız var, çok güzel yaylanıyor. Sanki otobüste gibiyim ha. Hop şöyle sinyalimizi verelim yavaş. Hoppa, çek. Ablacığım şuraya bir basarsanız. Aferin, sen de aldın. Tamam, tamam. Tamam, tamam, tamam.
Tamam. Efendim ablacığım? Yok oradan geçmez abla, sen in istiyorsan. Arka kapıdan in. Arka kapıyı kapatmadan in sen. Yok ab ablacığım oradan geçmez. Ha tamam. Tamam evladım, oradan geçmiyorsa tamam. Ablam e, sen in oradan. E, arkadaki sen arkadaki arabayı bekle. Ablacığım tamam, arkadaki araba seni gelir alır. Lan ya yanlış yanlış biniyorlar. Benim de sinirimi bozuyorlar. Şöyle kapatalım. El freni de çekelim. O haydi devam edelim. Arkadaşlar elimden gelene kadar seslendirmeye çalışacağım. Bakalım seslendirmelerimi de beğenirseniz devamı gelir. Şöyle niye böyle düşüyor? Eski araba güzel, böyle yaylana yaylana gerçek gibi yolculukla gidiyoruz. Hoppa hadi bakalım şuraya bir basalım arkadaşlar şöyle. Ama biraz yavaşlayalım, ileride durak var çünkü. Efendim ablacığım, kabin ışığı mı? Abla sabah sabah ne kabin ışığı? Karanlık mı? Ne karanlığı ablacığım, gözünü seveyim ya, Allah Allah, kafayı mı yemiş? Millet kafayı yemiş ya, Allah Allah, kabin ışığı diyor ya. Gündüz gündüz kabin ışığı mı yakılır teyze, manyak mısın? Ya bir susun be, ne ses çıkarıyorsunuz arkadaşlar, duyuyor musunuz bak. Arkadan nasıl sesler geliyor. Ya ben bir ineyim ya, şunları bir uyarayım ya, dur bir dakika arkadaşlar. Hoppa. Benim kafam üç yüz altmış dönebiliyor arkadaşlar, sorgulamayın bunu. Ya ablacığım bir susun be, ama ne konuşuyorsunuz, bir susun ya. Başım ağrıdı başım. Onun karısı kaçmış, sonra da onu ona almış. Teyzeciğim ne bileceğim şeyler konuşuyorsunuz. Bir susun da bir susun, başım ağrıdı ya, Allah Allah. Allah, Allah otobüsçülerin yardımcısı olsun ya Rabbim. Bir susun ya, Allah Allah. Yok yok onun karısı kaçmış, yok onu almış. Bana ne ya, Allah Allah. Size ne milletin kocasından, karısından, kocasından, size ne ya? Bak bak şuraya bak, hala konuşuyor. Neyse arkadaşlar. Ben bir susayım. Size de bir... Ya inecek ablam şimdi mi aklına geldi? Ay senin geri zekalı ya. Az önce duraktaydı. İnseydin o zaman geri zekalı. Burada mı indireceğim ben seni? Manyak mısın sen? Arkadaşlar ben böyle otobüsün sesini vereyim. Biraz da susayım. Siz de dinleyin otobüsün sesini güzelce.
Evet arkadaşlar, yolculuğumuza devam ediyoruz. Artık açtım, biraz da sesini dinlediniz. Hani ben arkadaşlar bu arada hani biraz daha abone olursanız, biraz daha abonemiz olsun. Hani benim hedefim abone fazla abonem olması değil, hani sizi eğlendirmek istiyorum. Hani bir like atarsanız en azından emeğimin karşılığını görmüş olurum. Hani diyebilirsiniz pek bir emek yok ama arkadaşlar bunun modunu yapması var, o kadar şey var. Hani bir abone, bir abone olmak zaten bedava yani, o kadar bir paralı olsa neyse diyeceğim, tamam almayabilirsiniz, bazılarının parası olmaz. Ama yani paralı da değil, alabilirsiniz yani, basit. Çok basit yani. Neyse arkadaşlar, ben bu videoda pek de hatırlatmak istemiyorum size bunları. Siz ol, sizin gönlünüze bağlı olursanız sevinirim. Hani olmazsanız da yine sevinirim. Bir şey olmaz yani. Sizi illa da aboneye zorlayacağım diye bir şey yok bir dakika. Ne oldu? Ha. Ayol şekerim, biliyor musun? Onun kadını karısı kaçmış. Sonra da gitmiş başkasıyla evlenmiş. Sonra evine almış. Sonra evine aldıktan sonra kocası gelmiş, silahla onu vurmaya çalışmış. Teyzeciğim ne konuşuyorsunuz Allah'ınızı seven ya. Of of. Bir daha da otobüse gelirken biz iki olsun. Bir daha da gelmem otobüse. Allah Allah. Bir de daha sprinter işi falan da var. Daha ooo başım ağrıdı. <laughs> Yoruldum arkadaşlar. <laughs> Teyzeciğim bir susun, başım ağrıdı. Ayol sen nasıl konuşuyorsun? Zamanı gençleri de çok karışık oldu. Çok kötü, soğuk, saygısızlar. Teyzeciğim insanda saygı mı bırakıyorsunuz? Bir susun be. Öf. Başlar başlamaz sinir oldum ya. Bu ne biçim bir viraj lan? Otobüs gelse de yatsın diye yapmışlar herhalde virajı. Kodumun odunu sen. Kodumun odunu, odunu, odunsun sen geri zekalı. Arkadaşlar bu sarı ışık bir odun hani oynuyor galiba. Para cezasına çarptıracağım. Anam yavaş Sercan yavaş. Oy. Evet arkadan birisi bize bir bize vurdu galiba. Vurmamış. Niye böyle oldu? Sanki birisi bana vurdu gibi geldi bana. Evet bak biniyorlar geri zekalı, bak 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 görüyor musun arkadaşlar? İçinden geçiyorlar yani, bizim yolcularımız da var ya. Üf ne yolcular yani, hepsi de ön kapıdan biniyor. Ne, ne kadar çok söz dinliyor. Ön kapıdan binip arka kapıdan iniyorlar. Yani ben hayatım boyunca ilk defa görüyorum bu kadar söz dinleyen yok yani. Bu devirde nerede ararsın? Bir de şu teyzeler bir sussalar. Bak şimdi bak bak. Mafete bak Allah Allah.
Allah'ım sen bana sabır ver. Topi topun birisi basıp basıp duruyor orada. Top ne basıyorsun lan? Öf be, iyi yapıştırdık. Daha da bir durak olmasın da bir yapıştırak da öf be. Açılsın arabanın motoru lan biraz. Evet şuradan döneceğiz galiba. Eyvah, sıçtık. Evet arkadaşlar ben size çok iyi sürüyorum dedim ya. Ya, ya in arabadan geri zekalı. İn şu arabadan. Adamın içine girdik. Ben görmüyor musun Allah Allah, buraya indim ya. Duram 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 geri zekalı. Ben buraya çıktım, görmüyor musun? Arabamı on milyon masraf oldu zaten, teyze uğraşıyor. Yoruldum artık, yeter. Ya kardeşim sen nereye çıkıyorsun? Bu nedir ya? Oradan çıkılıp çıkılamıyorlar ya. Bu nedir ya? Ya dayıcım bir git konuş. Allah belanı versin seni. on bin lira masraf yaptın. on bin lira. Teyzeciğim bir susun be. Ben yokken bile konuşuyorlar ya. Ayol sen ne kadar terbiyesizsin. Ay terbiyesiz ne? Ay ayolumla. Valla bu yangın tüpüyle var ya, hepinizin kafasına sıkarım. Hepiniz tüp olursunuz. Tüp toplar sizi. Hadi be Allah Allah. Geri zekalı. Bin lira masraf. Bin lira, bin lira çok para. Çok para arkadaşlar. Çok para, çok para. Allah. Arkadaşlar. Ne oluyor? Bizim ışıklar mı yanıyor? Işık mı yanıyor? Allah Allah. Uzunlar yanıyor. Allah senin belanı versin. İleride indireceğim. Geri zekalı. Tamam dur lan, niye inmiyor? Bam bam bam. Topu toplar. Ayol ben iniyorum. Bu şoför çok terbiyesiz. Ayol git lan, nereye biliyorsan bir ay olmuş. Başlayacağım ayoluna şimdi. Çe, defol git geri zekalı. Uğraştırıyorsunuz beni ya. Allah Allah. Bu nedir ya? Arkadaşlar bakın şimdi direksiyonu kaybedeceğim, görüyor musunuz? Okus par okus pokus bir varız bir yokuz. Bak şimdi arkadaşlar görüyor musunuz? Bak. Okus pokus bir varız bir yokuz mantığında. Şimdi ama yeni teyze çıktı, o da dedikodu yapıyor. Ya siz yan yana oturmayın, gözünüzü seveyim ya, Allah Allah. Valla hani korona çıktı da arkadaşlar, hani korona şu ondan otobüsçüler için sadece iyi oldu. Hani otobüsçüler için en azından yan yana oturmuyorlar arkadaşlar. Yan yana oturmayınca da muhabbet çıkmıyor. Burada korona da yok, yan yana oturuyorlar. Kardeşim maskenizi takın, mes sosyal mesafe, temizlik, kolonya sıkın, Allah Allah ya.
<clears throat> Keşke bizim okul da böyle olsa değil mi? Maske takmasak ne güzel olur. Eski günleri özledim. Şurada uçasım geldi. Abi ne biçim virajlar lan bunlar? Bu ne oğlum? Baba şurayı görüyor musun? Topi top virajlar şey, şey mi yani? Lan gelme geri zekalı. Of of, dar dar sokaklara giriyoruz. Güzel yolculuk oluyor diyeceğim, olmuyor. <laughs> Teyze bir sus. Teyze sus artık. Ayol terbiyesiz. Esra benimle evlenir misin? Evet evlenirim ayol. Heh, bir de bir evlilik teklifi kalmıştı. O da geldi, o da geldi, o da başımıza geldi, o da geldi. Gelmeyen kalmaz zaten başımıza. Allah Allah. El sallama lan. Topi top. Teyzem in ya, in. Allah'ını seven in, defol git ya aman. Öf. O teyze iniyor inşallah da. Bütün bütün var ya, bütün otobüsü ayağa kaldırdı. Herkes herkes o konuyu konuşuyor. Bir de bir evlilik teklifi ettiler. Manyak mısınız nesiniz kardeşim? Bir susun ya. Oo. Ne? Lan bunun bile animasyonu var lan. Bu ne oğlum? Orta kapıyı kapat. Hadi gidelim ya ama bıktım sizden. Neyse arkadaşlar bir yedi dakika daha kaldı. yedi sekiz dakika falan kaldı. Sonra kurtuluyormuş şerefsizler. <sighs> Bıktım. Usandım artık. Hadi be biraz şarkı söyleyelim. Va ninna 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 rim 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 ninna no. Hadi lan çalışsanız oğlum, biz böyle, biz burada şey gibi çalışırken siz niye orada duruyorsunuz? Oo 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 oo. Beyor durun diyor ama durmayacağım ben. Ne yapacağım? Durmuyor. İleride bir durak var. Şurası son durağımız diyeceğim. Niye altmış? altmış bir olsa olmaz mı? altmış iki olur mesela. Niye altmış üç değil? Niye daha altmış dört değil? Niye altmış? Ya bir arkada kim var? Gözünü seveyim. Arkada da bir tabela var. Önden arkadan vurup vurup duruyorsun. İndireceğiz lan. Allah Allah. Fiyum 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 fiyum. Buralar manyak mısınız ya? Allah Allah.
Arkadaşlar benim otobüsüm değil. Şirketin otobüsü. O yüzden bunu bir benim evin önüne değil de Mehmet vardı bizim bir tane. Mehmet'in ara, evin önüne çekeceğiz. O buradan alıp şirkete götürecek. Artık kapıları da açık bırak dedi. İnen insin, inmeyen de inmesin. Ne yapayım dedi. Ben de o yüzden kapıları açıp bırakıp gideceğim. Teyzelerden de kurtulacağım. Kimse de umurumda değil bu saatten sonra. Ben basıp gidiyorum kardeşim. Son, bu son duraktı zaten. Bundan sonra Mehmetlerin evindeyiz. Mehmetlerin evi de yakın zaten. Şöyle biraz daha mı söylesek? Kamera arkası arkadaşlar. Bunlar hep kamera arkası bunlar. Bak bunları paylaşıyorum neden? Çünkü daha eğlenceli olsun. Biraz daha mı söylesek? yirmi dakika. Arkadaşlar Mehmet'in evi uzadı. Mehmet yeni ev satın almış. Daha uzakta olmuş. Mehmet'in yeni ev satın aldığı için. O yüzden biraz daha gidiyoruz. Bir kişi alıyoruz arkadaşlar. Gerçekten çok önemli bir kişi. Arkası ne kadar duruyor? Ben merak ettim. Dur ya. Hazır el freni de çektik de. Oh maşallah maşallah kardeş. Ee, tövbe yarabbim. Oha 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 oğlum yeter. Oha. Fiu fiu. Çıldırdım ya. Fiu fiu diye ben falan başladım. Hadi gidelim. Gidelim kaptan. Bak Allah'tan Allah'tan başka teyze binmedi yani. Ayol şekerim ben de dedikoducuyum. Ya valla dedikoducuyum diyeni de ilk defa görüyorum. Manyak mısınız teyzem? Allah Allah. Millet kafayı yemiş dediğim ya. Millet kafayı yemişsiniz kardeş. Manyak mısınız ya? Arkadaşlar burası son durak mı bilmiyorum. Kimse de sorgulamasın bilmiyorum. Ben işimi yapıyorum ya. Burası Mehmetlerin evi neredeydi ya? Dur ablam son durağa geleceğiz zaten birazdan. Mehmetlerin evi buradan dön. Allah belanı versin. Nereden ev almışım? Bu ne ya? Hoppa. Arkadaşlar Mehmetlerin evi soldan çıkınca galiba. Şöyle soldan bir çıkalım. Heh şurası. Heh şu aralık. Heh şu aralık arkadaşlar. Şu sol tarafımızdaki binada şey bu burada çöp tenekesi falan var demişti. Oraya çek demişti. Şimdi ben de buraya çekeceğim. Şöyle gelelim. Oh be bitti yolunda. Teyzem inin artık, kimse de umurumda değil. Ya da aracın kapılarını da kapıyorum. Ben buradan da iniyorum. Kimse de umurumda olmuyor. Dur kontak koyalım.
Heh. Kapa kontağı da. Artık konuşup durursunuz. Beni de ilgilendirmez kardeşim. Umurumda da değil. Hala düğmeye basıyor. Geri zekalı ya. Arkadaşlar Mehmet bir saat sonra gelip alacak zaten. Bütün yolcuları da gerekli anonsu yapmış zaten. Şöyle aracımıza kilitleyelim. Bir dakika lan. Araç kilitlenmiyor. Neden? Çünkü kontakta değil. Şimdi de geri çeviriyoruz. Evet arkadaşlar, aracımız böyle bir araçtı. Ee, modun sahibine gerçekten tekrar ellerine sağlık diyorum. Gerçekten şöyle bir aracı da gezelim de e, siz de görmedim demeyin. Arkadaşlar şöyle var. Tekerleri vesaire falan var. E I T İstanbul falan da var. Ee, onunla ilgili şeyler de var. İşte bu burada E I T yazıyor. Arkadaşlar ee, şimdi böyle bir arabamız, arka farları vesaire falan var. Eski Citaro arkadaşlar. Güzel bir araç yani. Neyse ben artık umurumda değil. Bir kere daha kilitleyip açalım şunu. Görün farları da. Heh, tamam, şimdi de umurumda. El freni çek. El freni çektim mi lan ben? Heh, tamam. El freni şimdi çekik oldu. İn arabadan. Hı. Tamam, kapılar da kilitli zaten. Allah artık da Mehmet alsın. Biraz da Mehmet uğraşsın teyzelerle. Benim de umurumda değil arkadaşlar. Benim evim de hemen şurası zaten. Arkadaşlar çaktırmayın ama her yerden benim evim var ya. O kadar zenginim ki. Neden bununla uğraşıyorum hala onu, onu bile bilmiyorum. Ama ben çok zenginim ya. Ama bunun... Zengin değilim arkadaşlar. Ben de sizin gibi yaşıyorum, gidiyorum işte. Neyse arkadaşlar, videoyu beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı unutmayınız. Bu videomuz da böyle oldu. Bence güzel bir video oldu. Ben beğendim yani. Bakın arkadaşlar korna sesleri de geliyor. Neyse Mehmet çıkar birazdan. Hatta Mehmet'e de bakalım. Mehmet gelmiş herhalde. Bir Mehmet çıkarsın arabayı. Bakalım çıkartabilecek miyiz? Buradan heh, şöyle Mehmet bir çıksın şuradan. Onu da bir görelim. Şöyle Mehmet de çıkıyor arkadaşlar, görebilirsiniz. Şöyle Mehmet, Mehmet ağzına sıçtı arabanın. Neyse arkadaşlar Mehmet çıkamıyor. Ben hep kamera arkası. Lan kes buraları, kes dur. Heh, evet arkadaşlar Mehmet e, gelemedi. Neden gelemedi? Çıkamadı <laughs> diyormuşum. Neyse arkadaşlar hadi video video kapatıyorum. Hepinize görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Ateş çetesine takip edin, tamam mı? Görüşürüz canlar.